Merhabalar, günaydın arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra video çekimlerime tekrardan başladım. Hatta uzun bir ara dediğim bayağı bir aradan sonra oldu. Bazı bulunduğumuz işte olaylardan dolayı gerçekten içimden gelmedi videolar çekmek. Sonuçta sıkıntılı günler yaşadık, kolay değildi. Ama şimdi iyiyim, kendimi topladım. Ve şimdi sizlerle dün almış olduğum gratisten bazı şeyleri paylaşacağım. Aslında bu çekimi dün yapmam gerekiyordu ama dün yapamadım. Bugün yaptım. Yapıyorum şu an <laughs> sizlerle bu çekimi. Neler aldım? İlk önce gratisi göstermeden önce isterseniz bu diğer ayrıntılı hatta 3 şeyi size biraz bahsedeyim. Doğal argan yağlı el ve vücut losyonu, Eyüp Sabri Tuncer'in el kremi, vücudunuza da kullanabileceğiniz bir krem. Gerçekten kokusu da fena değil, hoş bir koku. Yani benim orada gördüğüm, bunu nereden aldım? Ben bunu BİM'den aldım arkadaşlar. BİM'de gerçekten en uygun fiyatı BİM'de bulabilirsiniz. 4.70 kuruş bir fiyatı bulunmakta bu el ve vücut losyonu kreminin. Zeytinyağlı olanı var. Mademia yağlı olanı var. Doğal argan yağlı olanı var arkadaşlar. Ama ben bunu seçtim. Zeytinyağlısı da çok hoştu. Zeytinyağlısını da alabilirsiniz. En uygun fiyatlı bu ürünü BİM'den alabilirsiniz. Bir de bunu göstermek istiyorum. Ben bunun iki ürününü kullandım. Çünkü dün denize gittim. Dün denizde kullandım ve harika bir şöyle dıştan göstereyim size. Bunu da BİM'den aldım arkadaşlar. Bunu da BİM'deki fiyatı yaklaşık 5 TL'ydi sanıyorum. Ve güzel bir ürün. Hani bir seyahat çantanızın içine atabilirsiniz. Denize giderken duş kabinine girip orada duş alma esnasında size çok büyük faydası var kesinlikle. 3 zaten kap var içerisinde. Biri vücut şampuanı, biri normal şampuan, biri de klasik vücut şampuanını uyguladıktan sonra cildin klasik vücudunuza vücut şampuanını uyguladıktan sonra sürebileceğiniz losyonu mevcut. El ve vücut losyonu mevcut. Gayet de hoş kokuları var. Bence kesinlikle beğenebileceğiniz bir ürün diye düşünüyorum. Ben el ve vücut losyonu bıraktım burada. Çünkü bana gerekli olan vücut şampuanı ve saç şampuanıydı. Böyle küçük bir poşette yer alıyorlar. Gayet de hoş. Hobi. Gayet de hoş. Hobby'nin bir ürünü. Bunu tavsiye ediyorum size, kesinlikle alın. BİM'den aldım bunu da yine.
Şimdi size şöyle küçük bir üründen biraz bahsedeyim. Bu Avon'un bir ürünü. Evet arkadaşlar, bu bahsedeceğim de Avon'un bir ürünü. Color Trend adlı bir ürünü. Dudak kalemi. Harika bir rengi var. Şöyle yine. Bence Avon'dan bu rengi. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir rengi bulunmakta. Color Trend Avon'un bu dudak kaleminde. Gayet de hoş bir renk. Tam yaza, bu aylara uygun bir renk. Evet arkadaşlar, şimdi de size Gratis'ten aldıklarımdan biraz bahsedeyim. Ne aldım? Gratis'ten çam terebentin yağım bitmişti. Çam terebentin yağımdan aldım yaklaşık 7 lira mıydı? 8 lira mıydı? Neydi fiyatı? Tabii daha uygun fiyata düştüğü oluyor Gratis'te. 5 liraya kadar. Kaçırmayın derim. Başka ne var? Başka ne var? Evet, bir yağ daha var. Bu yağ da 18 miydi? 19 liradan mı ne? 9,5'a düşmüştü. Bunu da 9,5'a düştüğü için aldım ve özelliğini de size söyleyeyim. Özellikle bu yağ tüm cilt tiplerine uygun bir yağ. Yani işte ciltlerinizin göz altlarınızda, çevresinde herhangi bir kırışıklık olduğunda çok az, çok az bir damlayla o bölgeyi sürüyorsunuz. Yani o krem, gece kremlerini kullanmaya, pahalı ürünlere aslında para vermeye hiç gerek de yok. O pürüzlerinizden kurtuluyorsunuz bu ürünle. Yüz ve boyun bölgenizde sabah akşam uygulayabiliyorsunuz. Günde 2 kez bir cilt bakımı. Kremlerinden önce de uygulayabilirsiniz. Yani 5-6 damlayı geçmeyecek şekilde uyguluyorsunuz. Başka nelerimiz var? Evet. Otoca'nın bitki özlüğü şampuanını aldım. Otoca gerçekten iyi bir firma olduğunu düşünüyorum. Otoca'nın ürünlerinin gerçekten memnun bıraktığını düşünenlerdenim. Ki ben memnunum. Gül suyu olsun alıyorum, kullanıyorum. Diğer Otoca'nın ürünleri olsun alıyorum, kullanıyorum. Ve şimdi şampuanını aldım. Şimdi şöyle sizlerle kokusuna da bakalım birlikte. Şöyle kapalı bir ambalajı var hemen dışında. Bunda 10 bitkili bulunmakta bu saç şampuanında. Hemen koklayacağım ve size kokusu hakkında bilgi vereceğim. Aslında kokusu yeşil Zeytinyağına yakın bir kokusu var ama hep böyle bitkilerle sanırım karışınca daha farklı bir koku olmuş. Yani kokusu böyle neye benziyor ya? Tarifi yok aslında. Yani hoş bir kokuya gerçekten sahip bir şampuan bu. Zaten içerisinde kekik, ardıç, lavanta, papatya özleri, biberiye, mersin, melisa, nane, adaçayı bulunmakta ve bunların tümünün karışımından oluşmakta olan bir saç şampuanı bu. Harika bir kokusu var ama kesinlikle böyle itici bir kokuya sahip değil. Ay ben bunu saçımda asla kullanmam demezsiniz. Diğer bir ürünüme hemen geçiyorum. Bu da yine Otacı'nın almış bulunmakta olduğum ısırgan kokulu bir şampuan. Biliyorsunuz ısırganın saç ve saç köklerine çok büyük faydası var arkadaşlar. Saçları yıpranmalara ona karşı onarıyor. Köklerini besliyor. Saç dökülmelerine biliyorsunuz etkili bir şampuandır ısırgan otu. Zaten bakın burada demiş, saç kökü ucunu temizliyor, canlandırıyor. Saç derisindeki yağları düzenliyor, hacim veriyor, parlaklık kazandırıyor. Aynen size söylediğim şeyleri buraya da okursunuz almış bulunmakta olduğunuz durumda. Normal ve yağlı saç tipleri için her ikisi de almış olduğum Otacı'nın şampuanı arkadaşlar. Ve bu da yaklaşık 17 lira 90 kuruştu şampuanlar. Uygun aslında. Bir de vanilya sütlü olan banyo duş jelini hiç kaçırmam. Bunu her zaman kullanırım. Lapid Marshall'ın tüm duş şampuan. Marshall'ın tüm duş şampuanları gerçekten harika bir ürün. Nemlendiriyor, besliyor. Yani vanilya sütlüsü güzel. Diğer şeftalisi de aslında hoş. Hani herkesin belki tercih edemeyeceği bir kokudur şeftali ama bu koku bence herkesin tercih edebileceği bir koku. Bir de Marshall'ın diğer argan, bambu olanlısı var. Onlar da müthişler. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Alın. Bence memnun kalırsınız. Bu kadar benim ALDIKLARIM. Aldığım ürünler bu kadardı. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum sizlere. Kendinize iyi bakın. Bundan sonra video çekimlerimi oldukça sıklaştıracağım. Artık hep sizlerle olacağız. Kesinlikle çekilişlerime devam edeceğim. Çekilişler yapacağım. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın diyorum hepinize.